yüz elli sekizinci madde hükümleri var. Burada da e, hani mağdur edilen, kandırılan ya da böyle kullanılan gençler konusu var. Ee, özellikle eğitimi düşük, maddi durumu sıkıntılı olan gençlerin işte banka hesaplarını, kartlarını işte harçlık karşılığında falan kiralaması, bir şekilde e, başkaları tarafından dolandırıcılıkta kullanılması sonucu asli suçlu gibi doğrudan onların işleme alınması, asıl suçluların hatta kendilerini kurtarması tabiri caizse. E, bu insanlar bu hatayı yaptıklarında kendileri ve aileleri diyorlar ki evet biz bu kabahati işledik, bu hataya düştük. E, biz e, mağdur ettiğimiz insanların mağduriyetini gidererek uzlaşmaya gitmek istiyoruz ama bunlara uzlaşma yolu kapalı ve uzlaşma olmaksızın çok ağır cezalar alarak e, hapse atılıyorlar. Burada bir haksızlık var. Yani parayla ilgili maddi suçların e, özellikle karşılanmasında, cezalandırılmasında mağdurların sıkıntısını giderilmek şartıyla uzlaşma kapsamının e, maddi suçlarda genişletilmesini talep ediyor insanlar.
Evet.